Osmanlı topraklarına beş günlük bir ziyaret için gelen İsveç Kralı on ikinci Charles, beklentilerin ötesinde tamı tamına beş yıl boyunca Osmanlı topraklarında keyif sürdü. Bu süre zarfında Osmanlı İmparatorluğu'na adeta bir kene gibi yapıştı. Bu durum hükümetin sabrını taşırdı ve sonunda ancak padişahın emriyle silah zoruyla ülkesine geri gönderildi. Demirbaş lakabıyla anılan bu İsveç kralının hikayesi sadece bir misafirlikten çok daha fazlasıydı. Tarihler bin altı yüz seksen iki yılını gösterdiğinde Stockholm'da doğan ve kraliyet ailesinin tek erkek varisi olarak büyük beklentilerle yetiştirilen Charles, babasının ani ölümü üzerine henüz on beş yaşındayken tahta çıktı. O dönemde İsveç Krallığı bugünkünden çok daha geniş topraklara sahipti ve bazı tarihçiler tarafından İsveç İmparatorluğu olarak dahi adlandırılıyordu. Bunun yanında bölgenin söz sahibi ülkelerinden de biriydi. Fakat genç bir kralın tahta çıkması bölge eşrafının yanında komşu ülkelerinde iştahını kabartmıştı. Bunun sonucunda da Danimarka, Rusya ve Polonya Birliği'nin oluşturduğu ittifak İsveç'e savaş açtı. Ancak bu genç kralın savaş meydanlarındaki gösterdiği cesaret ve beceri onu hafife alanları oldukça şaşırttı. Genç kral on sekiz yaşına geldiğinde ilk savaşına çıkmıştı. Danimarka'nın başkenti Kopenhag'ı kuşatan ve Rus İmparatorluğu'nun Narva'ya saldırısını püskürten Charles, Polonya ordularını da Kilizov Muharebesi'nde mağlup etti. Yapılan muharebede kendi ordusundan tam tamına dört kat daha büyük olan Rus ordusunu darmadağın etmişti. yirmi yaşına geldiğinde üç büyük devleti yenmiş ve kendini ispatlamış bir kral olarak rahat bir nefes aldı. Ancak bin yedi yüz yedi yılında yirmi altı yaşını doldurduğunda tüm Rusya'yı fethetme arzusu onu Moskova'ya doğru yola çıkarmıştı. Fakat kendine bu kadar fazla güvenmesi ona çok büyük bir ders olacaktı. Rusya'nın zorlu iklimi ilerleyen İsveç birliklerine karşı en büyük silah olmuştu. Ruslar İsveç birliklerinin güzergahlarındaki kuyuları zehirleyip tarlaları ateşe vererek ilerlemelerini engelledi. Bunun yanında soğuk ve açlıktan kırılan İsveç ordusu Polonya'ya vardığında sayıları neredeyse yirmi bine kadar düşmüştü. Rus İmparatoru birinci Petro seksen bin kişilik ordusuyla Poltava Savaşı'nda İsveçlilere ağır bir darbe indirdi. Yaralı halde kaçmayı başaran İsveç kralı bitkin bir şekilde yanında bin civarı askeriyle son çare olarak Osmanlı Devleti'nin sınırlarına sığındı. Kendini çok kötü bir duruma düşüren genç kral son çare olarak daha önce temasta dahi bulunmadığı bir devlet olan Osmanlı Devleti'ne sığınmak zorunda kalmıştı. Böylelikle kralın Osmanlı Devleti'ndeki misafirliği başlamış oldu.
Kralın zor durumda olduğunu gören padişah onu Bender bölgesine yerleştirmişti. Buraya geldiğinde on ikinci Charles yaralı olduğunu ve beş gün dinlendikten sonra ülkesine döneceğini belirtmişti. Osmanlı Devleti de Rusya'ya karşı bir ittifak arayışında olduğu için kralı tüm misafirperverliğiyle karşıladı. İlk başlarda oldukça mütevazi bir tavır sergileyen İsveç Kralı, Bender Kalesi'nde kalabileceği teklifini reddederek askerleriyle kale önünde çadır kurmayı tercih etti. Kısa sürede padişah üçüncü Ahmet'le de iyi ilişkiler kurdu ve İsveç Krallığı'nın İstanbul'da sürekli bir elçi bulundurmasına dahi izin verildi. Osmanlı topraklarında oldukça rahat bir yaşam süren kralın beş gün kalma sözü bir anda unutulmuştu. Yavaş yavaş ülkeye yerleşmeye ve kendi düzenini kurmaya başlamıştı. Hatta öyle ki günden güne artan talepleri yüzünden kendisine hazineden ödenek bağlandı. İlk başlarda kendisiyle iyi anlaşan Padişah üçüncü Ahmet ona bir jest yaparak Rusların elinde köle olan binlerce İsveçliyi serbest bıraktı. Serbest kalan kadın ve çocuklar kralın Bender'de olduğunu öğrenince bu sefer onlar da buraya akın akın gelmeye başladı. Bender Kalesi'nin karşısında evler inşa ederek yeni bir yerleşim yeri oluşturdular. Kral bir süre sonra buraya kendi şehriymiş gibi Charlesstadt adını verdi ve kendine yeni bir konak yaptırdı. Ayrıca Rus karşıtı Kazak ve Tatarları toplayarak bölgeyi bir üs olarak kullanmaya ve Rus sınırlarına baskınlar düzenlemeye başladı. Tek erkek varisi olan Charles, taht için başka bir rakibi bulunmadığından İsveç Krallığı'nı uzaktan mektuplarla yönetmeye devam etti. Kısa bir süre için gelen kral burada kendine yeni bir düzen oluşturmuştu. Osmanlı halkı da kralın bu hareketi üzerine ona Demirbaş Şarl lakabını takarak durumu adeta özetlemişti. Rusya'ya yapılan baskınlar ve Padişah üçüncü Ahmet'i Ruslara karşı kışkırtması sonucunda Rusya ve Osmanlı Devleti arasında Prut Savaşı patlak verdi. Savaş Osmanlı zaferiyle sonuçlanmış ve barış antlaşması imzalanmıştı. İki devlet arasındaki bu ılıman iklime rağmen Rusya'ya karşı baskınlarına devam eden ve Osmanlı-Rus barışını bozmak isteyen Charles artık iyiden iyiye göze batıyor ve sınırdaki varlığı giderek tehlikeli bir hal alıyordu. Hükümet artık bu duruma tedbir almalıydı. Bu kapsamda kralın ödeneği kesildi ve elçisi İstanbul'dan uzaklaştırıldı. Bununla birlikte artık padişaha mektup yazması da yasaklandı. Padişah üçüncü Ahmet'in kibarca gitmesini isteyen mektubu üzerine en sonunda Charles ülkesine dönmeyi kabul etti. Ancak yol boyunca onu koruması için kırk bin kişilik bir Osmanlı birliğinin kendisine eşlik etmesini istemişti. Bu talep bardağı taşıran son damla oldu. Kralın gitmeye niyeti olmadığı ve sürekli bir bahane sunmaya çalıştığı anlaşıldı. Bu cevabın ardından padişah artık zor kullanması gerektiğini fark etmişti.
Tarihler otuz bir Ocak bin yedi yüz on üçü gösterdiğinde Bender'deki İsveç kampı Osmanlı askerleri tarafından kuşatıldı ve kral teslim olmayı reddedince top atışları başladı. Çıkan çatışmada yüzlerce kişi hayatını kaybetti ve İsveç kralı silah zoruyla ele geçirildi. Tarihe Bender çatışması olarak geçen bu ilginç savaşın ardından genç kral Edirne'ye getirilerek bir süre burada tutsak edildi. Padişahın emriyle serbest bırakılırsa gideceği sözüne karşılık serbest bırakıldı ve Osmanlı topraklarını terk etti. Beş yıllık uzun bir misafirlik döneminin sonunda kral kılık değiştirerek güvenli bir şekilde ülkesine döndü. Arkasında ise ödenmemiş iki bin kese altın borç bıraktı ve bu borcu hiçbir zaman ödemedi. Genç kral yıllarca kaldığı bu topraklarda bazı alışkanlıklar da edinmişti. Osmanlı mutfağından birçok yemeği çok beğenmiş ve hatta sevdiği yemekleri İsveç'te yaptırmaya devam etmişti. İsveç köfte ve lahana sarması Osmanlı mutfağından çıkan ve İsveç'te popüler olan yemeklerden bazılarıydı. Ülkesine döndükten sonra Norveç'e savaş açan on ikinci Charles bir kale kuşatması sırasında hayatını kaybetti. Ve böylece beş günlük bir ziyaretçi olarak geldiği Osmanlı topraklarında beş yıllık ilginç bir maceraya imza atmış oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.